Korsan yayının bitmesi lazım abi. Bu kadar net söylüyorum. Bak hepinize söylüyorum. Bu ülke çok zor duruma düşecek. Bu ülke futbol olarak çok zorlanacak. Anadolu takımlarının geleceğiyle ilgili ciddi kaygı içindeyim. Çünkü üç büyükleri şöyle anlatayım size. Yaklaşık bir buçuk yıldır master yaptım e, futbol konusunda da, o yüzden çok özet bir şekilde size bütün haritayı gösterebilirim. İngiltere'de iki yüz milyon pound yıllık Premier Lig takımlarının aldığı para. Championship takımının aldığı para dediğim gibi bizim şampiyondan çok çıkar. Ee, ama bizim üç mü dört büyüklerimizin, Trabzonspor da buna dahil aslında. Baktığın zaman gişe gelirleri var, sponsor gelirleri var. Ve gişe ve sponsor gelirleri sayesinde merchandising gelirleri de eklenince, yani bu e, forma satışları, bunlar ciddi ekonomiyi halen koruyabiliyorlar. Anadolu'da bunlar olmayınca bu takımların bütün geliri naklen yayındı. Anadolu naklen yayın parasıyla yaşayabiliyordu. Ve maalesef şu anda naklen yayın geliri korkunç derecede düşmüş durumda. beIN Sport da bu konuda bir şey yapamıyor. Aslında bazıları beIN Sport'u suçluyor. beIN Sport'un suçu falan yok. Korsan yayın var. Korsan yayın olduğu için abone sayısı az. Abone sayısı az olunca da gelir yapıyor. Bakın naklen yayından alınan gelirler onda bire düştü. Dolar bazında uyarıyorum. Anadolu bundan sonra çok zorlanacak. Tahmin edemeyeceğiniz derecede takımlarla ilgili sorunlar bekliyorum. Tek bir çözüm var. Ülkece korsan yayını bitirmemiz lazım. Bu konuda da ben inanın bir yıldır da uğraşıyorum. Yani düzelsin diye. Bu ülke çünkü futbol kulübü nasıl para elde edecek? Adamlar, İngilizler nasıl bu takımları kuruyor zannediyorsunuz? Haaland nasıl geliyor zannediyorsunuz? dört milyar pound e, satış parası var İngiliz liginin. Bizde düş onda bire dört yüz milyon pound değil mi? Sakın dört yüz milyon pound zannetmeyin. Bir daha düş onda bire arkadaşlar yüzde bir buçuk falan İngiltere'nin. Şu anda Türkiye'nin naklen geliri. Ama unutmayın, ekonomide hiçbir yerde bu kadar az değiliz İngiltere ile. Türkiye'deki e, satışlara bakın. Nüfusumuz İngiltere'den fazla, birçok şeyde eşit çıkarız. Netflix abonesine bakın. Netflix abonesi mesela Türkiye bir ise İngiltere en fazla iki çıkar. Burada adamlar bizim elli katımız. Niye? Korsan yayın, korsan yayın, korsan yayın. Türk futbolu çok kötü bir döneme doğru gidiyor. Korsan yayın engellenmezse kulüpler para kazanamayacak. Kulüpler pazar kazanamadığı için de aslında seyirci kendi bindiği dalı kesiyor. Onun da haberi yok, farkında değil. Bununla ilgili yaptırım yapılması lazım. Normal cezalar konulması lazım. Bildiğin suç olması lazım. Bu çünkü hırsızlıktır. Hırsızlık engellenmeli. Hırsız olan, yani bunu yapanın hırsızlık yaptığını anlaması lazım. Bu kadar basit. Başka türlü Türk futbolundan hiçbir şey beklemeyin. İki sene sonra çok daha zor günler bizi bekliyor bence. Fiyatlar dörtte bir. Biz Exxen olarak Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Yıllık kaç para biliyor musun? Tahmin et, kaç para yıllık Şampiyonlar Ligi?
on milyon dolar.
Arttır.
yirmi, otuz.
Arttır. Evet. Ya otuz, yirmi, yirmi beş otuz milyon dolara e, Şampiyonlar Ligi'ni alıyorsun. E ne yapma, ne yapacaksın? Bitsin korsan yayın. Sayı artsın. Adamlar öyle yapıyorlar zaten. Korsan yayın yok. Fazla abone var. Abone olunca düşüyor zaten. Ben yanlış anlamayın. Para falan kazanmıyorum. Şampiyonlar Ligi'ni yayınlıyorum ya. Kimse para kazanıyor zannetmesin. Zarar ediyoruz. Önemli değil. Umurumda değil. Ben paraya konsantre biri değilim. Ama sonuç itibariyle ne zaman korsan yayın biter, o zaman beIN Sport da kampanyasını yapar. O zaman ucuza yapar. Abone sayısı olur beş katı. O zaman onlar da yapar. Biz de yaparız. Başka türlü ne yapacaksın? Yani bu, bunun çözümü ne zaten? Başka çözüm varsa söylesin. Ben <laughs> sevinirim yani duyarsam.
Yok, e, mesela geçen bu hafta bir haber düşmüştü. Şimdi Netflix'e H B O e, ortak bir e, platform paylaşımı tarzı. Yani farklı platformlarla ilgili ortak bir çözüm var mı? Çünkü eve, eve...
Ya ben dediğimi anlamadın sen. Diyorsun sen de birisine yüz veriyorsun ya. Ben diyorum ki o yüz olan zaten yirmi olacak. Senin verdiğin toplam parayla dördüne birine abone olabileceksin zaten. Benim demek istediğim o. Hepsinin fiyatı düşecek o zaman zaten.
Teşekkür.